Her şeyden önce günde iki litre su içmeyi ve size yapılan ilk hatada insanları hayatınızdan çıkarmayı unutmayın. Sürekli olarak hastaydım ve sürekli olarak başım ağrıyordu. Su içme programları, hatırlatma programları falan da indirdim. Ama bir yerden sonra sıkılıyorsunuz ve bildirimleri kapatıyorsunuz. Mesela iki saatte bir şu kadar şu kadar su içiyorsun gibi düşün. Hadi kalk yüksel falan yapıyor. Hani kalk artık uyan falan tarzında. Videomuza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aldığım motivasyon matarasını anlatacağım. Her şeyden önce günde iki litre su içmeyi ve size yapılan ilk hatada insanları hayatınızdan çıkarmayı unutmayın aşkolar. Şimdi ben bunu neden aldım? Her şeyden önce onu anlatayım. Ben hiç su içmiyordum gün içerisinde. Hep unutuyordum. Gidip mutfağa işte bardağa su doldurmak falan filan böyle zor geliyordu. Sürekli olarak hastaydım ve sürekli olarak başım ağrıyordu. Doktora gidiyorum işte. Tahlil yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Diyor ki çok su içmen gerekiyor vesaire. Ben de en son dedim ki ne yapabilirim su içmeyi alışkanlık haline getirmek için. Tabii telefona su içme programları, hatırlatma programları falan da indirdim. Ama bir yerden sonra sıkılıyorsunuz ve bildirimleri kapatıyorsunuz. Böyle şeylerden yorulduğum için başımın ucunda olsun diye motivasyon matarası almaya karar verdim. Üstünde hem saatleri var. Mesela iki saatte bir şu kadar şu kadar su içiyorsun gibi düşün. Ve bu zaten günde iki litrelik su yapıyor. Sabah kalkıyorsun saat yedi. Tabii kim saat yedide kalkıyor? Düzenli bir hayatı olanlar. Tabii benim düzenli bir hayatım yok aslında çok da. İşte sabah yedide içmiyorum da mesela kalktığım anda içiyorum. Günde iki litre su içmiş oluyorum yine de ben. Sonuç olarak günümdeki zaman dilimini her türlü iki litre suyla bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi size birazcık bunu anlatayım. Üstünde ne yazıyor? Şimdi saat yedide kalkıyorsun. Şu kadar su içmişsin, tamam mı? Hemen içelim. Oh, dokuza kadar içiyorum şu an. Ben iki saatlik suyumu içmiş oldum mesela. Üstünde şey yazıyor. İşte Rise and Shine yazıyor. İngilizce yazıyor bunlar da. Hadi kalk yüksel falan yapıyor. Hani kalk artık uyan falan tarzında. Sonra saat dokuzda hadi başlayalım diye bir şey var. Hadi let's start it falan yazıyor. Saat on birde hedefini hatırla diye bir şey var. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Ben bu suyu düzenli olarak her gün içmeye başladığımda gerçekten daha sağlıklı hissetmeye başladım. Bir dipnot. E, isteyenlere linkini atacağım. Ben bu matarayı Vodafone yanında sitesinden almıştım. Sanırım bundan beş altı ay önce aldım. Çünkü evimin internetini bağlattığımda iki yüz liralık bana bir hediye çeki gelmişti. Bu da o zaman iki yüz yetmiş lira falandı. Ben buna yetmiş lira verdim o dönemde. Ama şu an güncel linkine baktım Trendyol'dan. üç yüz kırk sekiz T L. Alta linkini bırakacağım. Almak isteyen olursa. Ki bence alın yani. Çünkü işe yarıyor gerçekten. Hani bir yerden sonra sıkılıp atmıyorsanız, işte her fırsatta içiyorsanız, her gün devam ediyorsanız ki zaten yirmi bir gün içtiğinizde sonrasında hep alışkanlık oluyor. Öyle söyleyeyim. Hani artık gerçekten arıyorsunuz yani. Saat on birden devam ediyorum. İşte hedefini hatırla yazıyor. Saat birde kitap hmm, devam et tarzı bir şey. Saat üçte yarısına kadar geldin yazıyor. Saat beşte işte bunu yapabilirsin. You can do this.
Saat yedide, akşam yedi. Don't quit now, yani şimdi vazgeçme falan. En sonunda tüm günü bitirdin. Tüm gün okey bir şekilde halledildi tarzı bir şey var. Ben günde iki litre su içmeye başladıktan sonra daha sağlıklı bir hayat sürmeye başladım. Tabii vitaminlerin falan da etkisi var. Ben hani çok halsiz, çok yorgun hissediyordum. Hani kan değerlerim düşük, demir ilacı vesaire de kullanıyorum. Onlarla beraber çok daha sağlıklı hissediyorum. O yüzden suyun önemi hayatımızda tartışmasız bir şekilde büyük. En son olarak da kitap önerimi yapayım. Alişan Kapaklıkaya çok sevdiğim bir abimdir. İki tane kitabı var şu an elimde ama Kıbrıs'ta, yani kendi evimde, aile evimde çok fazla kitabı var. Hatta bunlar imzalı kitaplar. Ben röportaj yapmıştım kendisiyle. Candan engel tanıma yazıyor mesela burada. Diğerinde de Candan kendini ileriye taşı yazıyor şöyle. Her zaman sevginin önemine değiniyor kitaplarında. Çok çok seviyorum. Kendisini Siyah Pantolon hikayesinden bilirsiniz. Bilmeyenler izleyebilir. Çok duygulu anlatıyor her şeyi. Aile sevgisinin önemini anlatıyor her şeyden önce. Evet. Birbirinizi sevin. Ailenizi sevin. Çünkü sizin onlardan başka kimseniz yok. Aile çok önemli. Ve ailelere sesleniyorum. Çocuklarınıza her zaman sarılın ve onları sevdiğinizi sık sık dile getirin. Dile getirin ki sokakta birilerinden sevgi beklemesin. Alişan abinin de dediği gibi köşe başında çocuğunuzu bataklığa düşürmeye çalışan insanlar neden sizden daha güler yüzlü diye soruyor. Çünkü çocuklar güler yüze, sevgiye ve ilgiye muhtaç. Bunu çocuklarınıza yapmayın. Özellikle çocukluk dönemlerinde bu sevgiyi hiçbir şekilde eksik etmeyin diyorum. Neyse. Whatever, whatever, whatever. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, takipte kalmayı, abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Her gün video atmaya devam etmeye çalışacağım. Yarınki videom o kadar güzel olacak ki, o kadar güzel olacak. doksanların çocukları takip etsin her şeyden önce. Taso yapacağım. Bak spoiler da verdim size. Taso yapacağım. Gazoz kapaklarından böyle ezeceğim ezeceğim o taşlarla o gazoz kapaklarını. Taso yapacağım ve taso oynayacağım. Çocukluğumuzda oynadığımız oyunlara geri döndüreceğim sizi. Bir nostalji yaşatacağım. Takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kısa kısa cümleler ve net. Neden alabilirsin? Su içmek için alırsın yani. Konuşmak, konuşman gerek. Bunun için de güzel kitap okuman gerek. Tamam. Konuşamıyorum. <clears throat>